Merhaba, ben Erol. Bu videoda yanımda iPhone 8 ve 8 Plus vardı aslında. 8 Plus şu an yok. Hani 8 Plus'ı deneyimledim ama şu an sadece elimde iPhone 8 bulunuyor. Şimdi iPhone 8 ve 8 Plus'ı 2023 yılında hala alınır mı ve karşılaştırmasını yapacağız. Hangisini almak daha mantıklı, bunun hakkında konuşacağız. Öncelikle fiyatlarından bahsedelim. İkinci el kısmında fiyatları değişiyor ama iPhone 8'i burada 5000 6000 TL bantlarını alabilirken iPhone 8 Plus'ı ise 1000 TL fazlasını alabiliyorsunuz. Tek avantajı büyüklüğü mü? Tabii ki de büyüklüğü değil iPhone 8 Plus'ın. Bunun dışında birkaç avantajı da var. Gelin bundan bahsedelim. Şimdi öncelikle ekran kısımlarından başladığımız zaman burada iPhone 8'de 4.7 inç, iPhone 8 Plus'ta ise 5.5 inçlik gerçekten büyük bir ekran bulunuyor kendine göre. Ama tamamına baktığımız zaman ekran kasa oranı maalesef ki çok çok düşük. Çünkü eskiden çıkmış bir telefon olduğu için bu normal diyebilirim. Bunun dışında her biri de IPS LCD olarak geliyor ve 60 Hz ekran yenileme hızı bulunuyor. Güneş altında 625 nite kadar parlaklığı çıkıyor. Bu da çok çok yüksek değil. Her birinde de ekranı görmekte güneş altında biraz zorlanabiliyorsunuz. Artı olarak iPhone 8'in ekranı 720p iken iPhone 8 Plus'ın ise burada 1080p olarak karşımıza çıkıyor. Peki bir fark var mı? Hayır, yok. Çünkü iPhone 8'in ekranı küçük olduğu için 720p olması çözünürlük kısmında fazla bizi etkilemiyor. iPhone 8 Plus'ta bu olsaydı evet etkilenebilirdik ama iPhone 8 Plus'ınki de 1080p olarak karşımıza çıkıyor. Ekran kısmında maalesef ki ne kaliteli ne de güzel bir ekranla birlikte geliyor. Evet, içinde Retina, bunun dışında True Tone ve DCI-P3 renk uzayları gibi kaliteli destekler bulunuyor ama yani telefonu aldığınız zaman böyle çok kaliteli bir ekranı kısacası beklemeyin. Batarya kısmına geçelim. Batarya kısmı için öncelikle şunu söylemek istiyorum. Telefonun batarya sağlığı %100'e yakınsa bilin ki o batarya değiştirilmiştir ya da sıfırdır, o da imkansız. Bunun dışında bataryası değiştirilmiş telefonlar kesinlikle daha mantıklı. Bunu hem ikinci el kısımda alabilirsiniz hem de yenilenmiş telefon olarak da bu telefonları tercih edebilirsiniz. Şimdi her birinde bataryası güzel gidiyor ama 8 Plus'ın kesinlikle daha iyi gidiyor. Burada 8 Plus bir günü biraz daha rahat çıkartıyor. Zorlanıyor musunuz çıkartırken? Evet, zorlanıyorsunuz ama biraz kendinizi kısıp 8 Plus'ta güzelce gününüzü çıkartabiliyorsunuz. iPhone 8'e gelelim. iPhone 8'e geldiğimiz zaman bir günü biraz zor çıkartıyor. Yani şarj etmeniz arada kesinlikle gerekiyor. Dışarı çıktığınız zaman fazla telefonla oynamamanız gerekiyor. Eğer ki oynarsanız telefonunuzun bataryası bitecektir. Tabii ki de diğer özellikleri güzel ama bu telefonların bataryası maalesef ki güzel değil. Her birine de ayrıca 15 wattlık güç desteği bulunuyor. 15 wattla birlikte yarım saat içerisinde %50'si bataryanın şarj olabiliyor. Tabii ki de burada bataryanızı değiştirdiğiniz zaman bu değişebilir ama yani genellikle 30 dakika içerisinde %50 şarj oluyor. Tam şarj olma süreleri de sol tarafta yazmış olur. Artı olarak devam ettiğimiz zaman kablosuz şarj destekleri bulunuyor ama ters kablosuz şarj özelliği bulunmuyor. Sadece standınız varsa telefonları koyduğunuz an direkt kablosuz olarak şarj olabiliyor. Batarya kısımlarında ben kesinlikle günlük kullanımda bataryasından memnun değilim. Hızlı şarj konusunda yani idare edebilir. Bunun dışında kablosuz şarj desteği de güzel olmuş diyebilirim. Gelelim kamera kısımlarına.
Şimdi öncelikle ana kameraları neredeyse aynı, bir fark bulunmuyor. Ben bir hiç farkı göremedim ana kamera kısmında. Her birinde de 12 megapiksel değerinde ve f1.8 diyafram açıklığına sahip bir ana kamera sensörüyle birlikte geliyor. Dediğim gibi kamera performansları aynı ana kamera kısmında. Geceleri çok çok böyle güzel fotoğraflar beklemeyin ama yine Android'e göre güzel fotoğraflar çıkartabiliyor. Bunu söyleyeyim. Bunun dışında gündüzleri yine gerçekten güzel fotoğraflar ve videolar bu telefondan çıkartabiliyorsunuz. Instagram'da filan vesaire paylaşırken yine içiniz rahat bir şekilde paylaşabilirsiniz. Ayrıca OIS desteği de bulunuyor. OIS'in sayesinde titreşimsiz videoları güzel bir şekilde bu telefondan istediğiniz gibi çekebilirsiniz. İkinci kamera kısmına gelelim. İkinci kamera kısmında iPhone 8 Plus'ta bulunuyor, 8'de bulunmuyor. Burada ikinci kamera kısmında iPhone 8 Plus'ta 12 megapiksel değerinde ve f2.8 diyafram açıklığına sahip 2x optik zoom kamerası bulunuyor. Peki bu kamera ne işe yarıyor? Öncelikle eğer ki bir yakınlaştırma yaptığınız zaman 2x'i direkt optik olarak yakınlaştırabiliyorsunuz ve normal kameradan değil optik olarak diğer kameradan yakınlaştırabiliyorsunuz. Bunun dışında portre modu fotoğraflar çekerken bu 2x optik kameradan direkt portre modu fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Bana göre bu telefonun portre modu güzel değil. Yani geceleri özellikle güzel değil ama gündüzleri yine iyi işler çıkartabiliyor. Biraz daha gerçek portreler çıkartabiliyor gündüzleri. Ama geceye geldiğimiz zaman gerçekten kalitesi düşüyor ve üzerinize vesaire taşabiliyor. O yüzden dolayı bu telefonun portre modunu özellikle gece kısmında önermiyorum. Gelelim ön kamera kısımlarına. Ön kamera kısımlarında ben memnunum aslında baktığınız zaman. Evet, çok çok üst düzey değil ama bana göre Android'in ön kamerasından kesinlikle ve kesinlikle bu telefonların ön kamerası biraz daha iyi. Burada 7 megapiksel değerinde ve f2.2 diyafram açıklığına sahip bir ön kamera sensörüyle birlikte geliyor. Bunun dışında ön taraftan 1080p 30 fps videolar çekebiliyorsunuz. Geceleri çok çok bir şey beklemeyin ama yine işinizi idare edebiliyor. Yani biraz ışıklı ortamlarda fotoğrafınızı çekebiliyorsunuz. Arka kamerada ise 4K'da 60 FPS videoları yine kaydedebiliyorsunuz. Bana göre kamera kısmında hala günümüzde işlevselliğini koruyacak bir telefon. Yani çok rahat bir şekilde fotoğraflar çekip videolarda bu telefondan paylaşabilirsiniz. Gelelim yonga kısımlarına. Yonga kısımlarına baktığımız zaman burada Apple'ın A11 Bionic işlemcisi bulunuyor. Bu işlemcimizin performansı hakkında konuşmadan önce işlemciyi biraz tanıyalım. Öncelikle maksimum 2.1 GHz hızlarına kadar çıkabiliyor ve içinde 6 çekirdek bulunuyor. Bunun dışında transistörler arasındaki mesafe 10 nanometre. Yani çok çok iyi de değil, çok çok kötü de değil. Yani biraz daha ileriye yönelik bizi götürecektir diyebilirim bu işlemci için. Artı olarak Antutu V9 puanına baktığımız zaman her birinin Antutu V9 puanı da ortalama olarak 400 binler civarında. Telefonumuz ısınıyor mu? Evet, oyun oynarken vesaire ısınıyor. Ama özellikle bu telefonlarla fazla oyun oynamanızı önermem. Çünkü batarya sağlığı biraz hızlı bitecektir ve tekrardan bataryayı değiştirmekte uğraşacaksınızdır. Ve günlük kullanımda ise telefon çok fazla sorun yaratmıyor. Yani donma, kasma, işte bir hata gibi sorunlar yaratmıyor. Genellikle rahat bir şekilde bu telefonları kullanabiliyorsunuz. Ama 60 Hz olması biraz kötü. Fakat iPhone'da şöyle bir şey var. Şimdi iPhone'un 60 Hz ile Android'in 60 Hz'i aynı değil. Örnek veriyorum ki Android 60 Hz ise iPhone 75 Hz gibi bir hissiyat veriyor. Tabi 120 Hz'den sonra iki telefona da bakın, 60 Hz'lik telefona çok kötü gelecektir. Ama normal biraz uzun süre 60 Hz kullandıktan sonra dediğim şeyi çok iyi şekilde anlayabilirsiniz. Bunun dışında bildiğiniz gibi iPhone'larda hafıza kartı bulunmuyor ve minimum 64 GB'lık modelleri bulunuyor. 64 GB'lık modelle günümüzde kesinlikle sizi kurtaracaktır. Yani içiniz rahat bir şekilde 64'lü alabilirsiniz. Gidip sakın 256 GB ile fazla para verip de almayın, gerek yok. Çünkü onun yerine başka telefonlar alabilirsiniz. 256 GB ile kesinlikle çok çok fazla para verip almanıza gerek yok. Gelelim kablosuz bağlantılar kısmına. Kablosuz bağlantılar kısmında öncelikle 5G desteğini kesinlikle aramayın. Hiçbirisinde bulunmuyor. Wi-Fi destekleri Wi-Fi 5 olarak gelirken NFC ile birlikte temassız ödeme, akbil dolum ve diğer işlevsel özellikleri halledebiliyorsunuz. Bunun dışında Bluetooth versiyonu ise Bluetooth 5.0. Şu zamana kadar Bluetooth kısmında neredeyse bu telefon bir yamuk yapmadı. Ses kısmına geldiğimiz zaman burada evet her birinde de çift hoparlör var. iPhone 8'inki de aynı, iPhone 8 Plus'ınki de neredeyse aynı. Arasında ben bir fark anlamadım. Ama 10 puan üzerinden maksimum 7 veririm. Ses yüksekliği şu anki telefonların yanında hiçbir şey. Özellikle şu an mesela elimde bir Mi 11 Ultra var. Şimdi bir de iPhone 8 var. Şimdi bu telefonun iki hoparlörü aynı olamaz ama eski telefonlarda maalesef ki bu şekilde değil. Biraz daha kötü diyebilirim. Ayrıca 3.5 mm'lik jack girişini aramayın. Burada Lightning üzerinden kablolu kulaklığınızı takabiliyorsunuz. Suya ve toza karşı dayanıklılık kısmında her birinde de sert kasası bulunuyor her iki telefonumuzun da. Ama şöyle bir şey var. Bu telefonlar büyük ihtimalle tamir görmüştür. Eskisi gibi kapatıldı mı telefon, kapatılmadı mı o da önemli. Eğer ki kapatılmadıysa içinde su sızdırması çok malumdur ve bu da ilk sıvı temasında telefonun bozulması anlamına geliyor. Özellikle anakart bozulduğu zaman direkt telefon zaten çöp oluyor. O yüzden dolayı siz yine sudan ve tozdan uzak tutmaya çalışın. Burada güvenlik kısmında ise Face ID aramayın. O yeni telefonlarda var. Burada Touch ID var. Şu şekilde aşağı taraftaki Touch ID'ye basıp basıp çalıştırıyorsunuz. Şimdi Touch ID'nin avantajı ne? Face ID gibi 2 saat yüzünüzü açmanız falan gerekmiyor. Yamultmanız gerekmiyor. Direkt parmağınızı koyduğunuz an okuyor. Bence Touch ID mantıklıydı. Hala da mantıklı fakat şu anki telefonlarda yok. Bunun dışında Touch ID ile birlikte hızlı bir şekilde ekran kilidini açabiliyorsunuz. Telefon genel olarak bu şekildeydi. Tek eksik kısmı, en büyük eksik kısmı demek gerekirse batarya kısmı. Ondan sonra ekran kısmı geliyor. Diğer kısımlarında iyi olduğunu söyleyebilirim. Zaten 5G desteğini aramak bu telefonda saçmalık olur. 5G desteği çok eski olduğu için maalesef ki bulunmayacaktır. Telefonlar ne zaman çıktı diye sorarsanız 2017'nin Eylül ayında çıkmış. Yani neredeyse 5. senesini geçip 6. senesine varacak yakında. Yani 6 yıllık telefonlar iPhone 8 ve 8 Plus 6 yıl önce çıktı ve hala günümüzde tercih edilen modeller arasında ve yeni çıkan orta segment telefonlara değil de giriş seviyesinin bir tık üstü telefonlara kafa tutmaya devam ediyor. Eğer ki video hoşunuza gittiyse siz de alt taraftan videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.